Selamlar sevgili ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Mustafa. Bugün farklı bir karşılaştırma videosuyla karşınızdayız. Akıllı telefon fiyatları her geçen gün artıyor. Bu artışla birlikte biz de elimizdeki bütçeyle en iyi telefonu almaya çalışıyoruz. Bizler de bugün sizler için beş bin T L civarında bir bütçeniz varsa hangi iOS işletim sistemine sahip cihazı alabileceğinizi ve bununla birlikte hangi Android akıllı telefonu seçebileceğinizi karşılaştıracağız. Bunlara bakacağız. Elimde Samsung'un Galaxy Note serisinin en uygun fiyatlı modeli Galaxy Note on Lite var ve sol tarafımda da iPhone'un uygun fiyatlı modeli olarak karşımıza çıkan iPhone S E iki bin yirmi var. Bu iki cihaz arasındaki fiyat farkı aslında büyük gibi gözükse de şu an ilk çıktıklarında ikisi de beş bin T L fiyat bandıyla karşımıza çıkmıştı. Şu an Galaxy Note on Lite'ın yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli dört bin altı yüz doksan dokuz T L'lik fiyat etiketiyle karşımıza çıkarken iPhone S E'nin yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeli beş bin altı yüz doksan dokuz T L ile karşımıza çıkıyor. Arada bin T L'lik bir fiyat farkı var. Bu fiyat farkının sebebi olarak da şunu söylemek gerekiyor. Galaxy Note serisinin yeni modelleri önümüzdeki dönemlerde, yani kısa süre içerisinde karşımıza çıkacak. iPhone S E ise henüz yeni çıkmış bir model diyebiliriz. Aslında uygun fiyatlı olarak karşımıza çıktıkları için iki telefonu da donanım, kamera, tasarım gibi tüm özellikleriyle kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. O zaman lafı uzatmayalım, videoya geçelim. Şimdi öncelikle telefonların kutu içeriğine bakmak istiyorum. iPhone S E tarafında kutu içerisinden bir Lightning kablosu, beş wattlık eski tip şarj adaptörü ve bununla birlikte iPhone S E ve son olarak Lightning girişli bir AirPods karşımıza çıkıyor. Ve Galaxy Note on Lite tarafında ise durum biraz daha farklı. Galaxy Note on Lite'ın kutusu içerisinden bir tane hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Buna uyumlu Type-C şarj kablosuyla bizleri karşılıyor. Ek olarak bir de kulaklık bulunuyor. Bu kulaklık üç buçuk milim jack girişiyle karşımıza çıkıyor. Ekstra olarak da Galaxy Note on Lite'ın barındırdığı S Pen için iki farklı başlık bulunuyor. Aslında şunu vurgulamak gerekiyor. İki telefonda da hızlı şarj özelliği var ve bu hızlı şarj özelliği ile birlikte gayet hızlı bir şekilde şarj olabiliyorlar. Fakat Galaxy Note on Lite'ın kutusu içerisinden hızlı şarj adaptörü çıkarken iPhone S E tarafında ise beş wattlık eski tip Apple'ın her zaman sunduğu bizlere adaptör çıkıyor ve bu da hızlı şarj etmek istiyorsanız ekstra bir adaptör almak zorunda bırakacak sizleri diyebiliriz. Cihazların tasarım ve ekran detaylarına bakacak olursak Galaxy Note on Lite bizleri altı nokta yedi inç Full H D Plus Super AMOLED bir ekranla karşılarken iPhone S E tarafında ise dört nokta yedi inçlik L C D bir ekran bizleri karşılıyor diyebiliriz. Retina H D olarak adlandırılan ekranın piksel yoğunluğu üç yüz yirmi altı P P I olarak karşımıza çıkıyor.
Kontrast oranı ise bin dört yüze bir seviyesinde altı yüz yirmi beş nit parlaklığa kadar ulaşabiliyor. Galaxy Note on Lite tarafında zaten yüksek çözünürlüklü AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. AMOLED bir ekran olduğu için gerçekten iyi bir deneyim sunuyor diyebilirim. Ekstra olarak şunu belirtmek istiyorum. iPhone S E tarafında da iki bin yirmi şartlarında çözünürlükten dolayı ekran üzerinde herhangi bir nokta veya parazit göremiyorsunuz. Gayet boyutuna göre ekranı iyi yapılandırılmış ve P P I oranıyla da sizlere yüksek çözünürlüklü bir ekran deneyimi sunuyor diyebilirim. Cihazların biraz da tasarım detaylarına bakacak olursak tasarım detaylarında iPhone S E biraz daha premium hissi verebilen bir tasarımla bizleri karşılıyor. Kenarlarında alüminyum yedi bin serisiyle güçlendirilmiş. Arka tarafında bir cam kaplama bulunuyor. Arka tarafında cam kaplamayla birlikte iPhone S E'de Apple logosu ortaya kadar indirildi. Tıpkı iPhone on bir modellerinde olduğu gibi. Ekstra olarak arka tarafta tek bir kamera bulunuyor. Hemen kameranın yanı sıra bir mikrofon ve True Tone L E D flash bulunuyor. Ön tarafında ise klasik iPhone altı serisinden alışageldiğimiz bir parmak izi okuyucusu olarak karşımıza çıkıyor ve en üstünde ahize kamera yine aynı şekilde dört nokta yedi inçlik iPhone'larda konumlandırıldığı gibi konumlandırılmış. Alt tarafına bakacak olursak alt tarafında Lightning girişine ek olarak telefonun hoparlörü ve mikrofonu bulunuyor. Hızlı bir şekilde cihazın güç butonunun ve ses tuşlarının yerlerine bakacak olursak güç butonu cihazın sağ tarafında bulunuyor. Ses tuşları ise sol tarafında bulunuyor. Ses tuşlarının hemen üstünde de sessize alma açma düğmesi klasik iPhone'larda yer aldığı gibi yer alıyor. Galaxy Note on Lite ekranıyla beni büyülese de maalesef tasarım olarak biraz üzdü. Ekstra olarak malzeme yapısı da bana premium hissini yaşatamadı diyebilirim. Çünkü arka tarafta plastik bir kasa bulunuyor. Tabii ki bu plastik kasa direkt böyle çok dandik bir plastik gibi durmuyor. Gayet elinize almadan dışarıdan cam gibi durabilen bir kasa. Ama elinize aldığınızda maalesef o plastik hissiyatını alıyorsunuz. Sağ taraflarında alüminyum bulunuyor. Klasik Samsung'larda olduğu gibi, yani cihazın kenarları herhangi bir şekilde plastik değil. Ön tarafında ise bizleri iğne deliği kamera dediğimiz bir kamera karşılıyor. Hemen alt tarafta bir Type-C girişi, üç buçuk milimlik jack girişi, hoparlör ve S Pen'in yuvası bulunuyor. Üst tarafına bakacak olursak yine aynı şekilde kamera ve ahize mikrofonu diyebileceğimiz bir mikrofon bulunuyor. Yine kameranın hemen üstünde yer alan bir ahize bulunuyor. Arka tarafında cihaz bizleri üçlü kamera kurulumuyla karşılıyor. Üçlü kamera kurulumu dikdörtgen bir şekilde hafızalanmış ve bu dikdörtgen içerisinde üç tane kamerayla birlikte bir de L E D flash bulunuyor. Cihazın sağ tarafında güç butonu bulunurken ses açma kapama, ses arttırma tuşları da hemen güç butonunun üstünde bulunuyor. Sol tarafta herhangi bir buton bulunmuyor cihazda. Tasarım ve ekran detaylarını sizlerle beraber paylaştık, kıyasladık. Ben de düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Donanım tarafında iki cihaz da iddialı olarak karşımıza çıkıyor. Ama iPhone S E bu tarafta bir tık daha iddialı diyebilirim. Çünkü Apple'ın A on üç Bionic işlemcisiyle karşımıza çıkıyor. Yani iPhone on bir serisinin gücünü aldığı işlemci iPhone S E'de de yer alıyor diyebilirim. dört nokta yedi inçlik ekranın içerisinde iPhone S E'nin Apple'ın A on üç Bionic işlemcisinin bulunması da gerçekten önemli bir detay oluyor bizler için. Çünkü gerçekten yüksek performansta karşımıza çıkıyor diyebilirim cihaz. Galaxy Note on Lite tarafında ise yeni model gücünü on nanometrelik fabrikasyon süreciyle üretilmiş Exynos doksan sekiz on işlemciden alıyor ve dört çekirdeği iki nokta yedi gigahertz hızında çalışabilirken diğer dört çekirdeği ise bir nokta yedi gigahertz hızında rahatlıkla çalışabiliyor. Bu işlemcilerle birlikte Apple'ın açıklamadığı bir detay var. iPhone S E tarafında RAM konusu henüz net bir şekilde açıklanmıyor. Tabii ki Antutu testlerinin sonrasında biz bunları bilebiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Fakat RAM tarafında Apple'dan resmi bir açıklama gelmiyor. Samsung tarafında ise Galaxy Note on Lite altı gigabayt ve sekiz gigabayt RAM seçenekleriyle karşımıza çıkıyor. Burada önemli bir detaydan bahsetmek gerekirse biliyorsunuz ki Apple iPhone cihazlarında herhangi bir artırılabilir depolama seçeneği sunmuyor ama Galaxy Note on Lite tarafında bir terabayta kadar arttırılabilir hafıza desteği sizlerin işini oldukça kolaylaştıracak diyebilirim. Bu yüzden depolama seçenekleri konusunda Galaxy Note on Lite biraz daha avantajlı olarak karşımıza çıkıyor. iPhone S E bir tık daha geride kalıyor diyebilirim. Çünkü yani bütün iPhone modellerinde zaten arttırılabilir depolama seçeneği bulunmuyor. Bu yüzden iPhone alanlar bunun farkında olarak alması gerekiyor. Galaxy Note on Lite tarafında tekrar vurgulamak gerekirse bir terabayta kadar arttırılabilir depolama seçeneği bulunuyor. Şimdi donanım tarafının teknik özelliklerinden bahsettik ama biraz da deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzun süredir hem Galaxy Note on Lite'ı hem de iPhone S E'yi birlikte kullanmaya çalışıyorum. Bol bol içerisinde oyun oynuyorum, dizi izlemeye çalışıyorum. İkisinin de deneyimlerini bizlere neler sunduğunu ölçmeye ve değerlendirmeye çalışıyorum. Şimdi Galaxy Note on Lite tarafında güzel bir ekran bizleri karşılıyor. Eğer bir dizi izleyecekseniz veya herhangi bir şekilde YouTube'da bir YouTube videosu izleyecekseniz ya da bizi izleyecekseniz gayet güzel bir ekranla karşılaştığımız için güzel bir çözünürlükle de videolarınızı izleyebiliyorsunuz. Görüntüde tatmin oluyorsunuz. iPhone S E tarafında ekran küçük olduğu için biraz daha görüntü sizleri tatmin etmeyebiliyor. Bunu net bir şekilde vurgulamak lazım. Ama donanım tarafında bahsettiğim işlemcilerde de iPhone S E çok fazla öne çıkıyor. Çünkü P U B G'de en yüksek ayarlarda zaten ekranda da gördüğünüz gibi iPhone S E çok akıcı bir şekilde oynatmaya devam ederken Galaxy Note on Lite tarafında en yüksek grafik ayarlarında maalesef bazen F P S düşüşleri yaşayabiliyorsunuz ve akıcılık oyun içerisinde bulunmuyor diyebilirim. Biliyorsunuz ki P U B G en çok oynanan mobil oyunlardan birisi ve biz herhangi bir inceleme yaptığımızda veya karşılaştırma yaptığımızda ilk olarak sorulan oyunda P U B G'de ne kadar hızlı çalışıyor, hangi ayarlarda çalışıyor diye soruluyor bizlere. Bizler de bugün sizlerle beraber P U B G'de bu iki cihaz nasıl çalışıyor bunlara baktık.
Bence iPhone S E tarafında daha bir akıcılık varken Galaxy Note on Lite tarafında maalesef bazen F P S düşüşleri ve bazen görüntüde çatlaklar oluşabiliyor. Tabii ki bu görüntüdeki çatlaklar ekranla alakalı değil, işlemci zorlandığında, ısındığında biraz yavaşlıyor ve oyun ekrana yansıyamıyor diyebilirim. Antutu testlerine bakacak olursak ben her iki cihazın da birbirine bu kadar yakın puanlar alacağını beklemiyordum. iPhone S E üç yüz yetmiş dokuz bin yüz altı puanla karşımıza çıkarken Galaxy Note on Lite üç yüz otuz bir bin yüz doksan dokuz puanla karşımıza çıktı. Bu puanlar arasındaki en önemli farkı da şöyle belirtebiliriz. Aslında ortada büyük bir fark yok fakat donanım tarafında maalesef oyunlar içerisinde hissedilir bir kasma donma sorunu karşımıza çıkıyor. Muhtemelen yorum yapacaksınız ve bunları söyleyeceksiniz bizlere. Şunu da belirtmek gerekiyor. A on üç Bionic işlemci dört nokta yedi inç ekran için çalışırken Galaxy Note on Lite yüksek çözünürlüklü Super AMOLED bir ekranla bizleri karşılıyor. Tabii ki aradaki bazen donma, kasma, F P S düşüşleri de normal hale gelebiliyor diyebilirim. Evet, şimdi sizlerle beraber uygulamalara girişi ne kadar hızlı oluyor bunlara bakalım istiyorum. Aynı anda Instagram'a tıklayacağım. iPhone S E daha önce ekranı açtı ve yüklendi. Galaxy Note on Lite tarafında bir tık daha gecikme bizleri karşılıyor. Aynı anda P U B G'yi açmak istiyorum şu an. Aynı anda tıklıyorum. iPhone S E direkt ekran olarak bizleri karşılarken, oyun içerisine hızlı bir şekilde giriş yaparken Galaxy Note on Lite tarafında hala ana ekranda bekliyoruz. Ana ekranda beklemekle birlikte iPhone S E'de oyun yüklenmeye başladı bile ve iPhone S E ana ekrana ulaştı diyebiliriz. Şimdi kullanıcıların en çok merak ettiği konulardan birisi iPhone S E'nin kamerası ve Galaxy Note on Lite'ın kamerası bizlere neler sunuyor? iPhone S E tarafında arkada on iki megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyaframa sahip bir kamera yer alıyor. altı bileşenli bu lens ile beş kata kadar dijital yakınlaştırma yapılabiliyor ve gece çekimleri için de True Tone L E D flash ile güçlendirilmiş durumda diyebiliriz.
Aynı zamanda şunu da belirtmeden geçmemek lazım. Sarsıntıların minimum seviyeye indirilmesi için optik imaj sabitleyici de iPhone S E tarafında bulunuyor. Galaxy Note on Lite tarafında ise arka tarafta üçlü bir kamera kurulumu bizleri karşılıyor. Ana kameramız on iki megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta yedi diyafram açıklığına sahip bir kamera olarak karşılıyor bizleri. İkinci kameramız yine on iki megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip geniş açı sensörü ve üçüncü kameramız ise on iki megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığına sahip telefoto sensör olarak karşımıza çıkıyor. Ön tarafta iki cihazda iddialı diyebilirim. iPhone S E iki bin yirmi ön kısmında yedi megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir kameraya sahipken Galaxy Note on Lite otuz iki megapiksel f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip geniş açılı bir kameraya sahip. Sayılara bakacak olursak Galaxy Note on Lite oldukça büyük bir farkla karşımıza çıksa da iPhone S E'nin yedi megapiksellik kamerası da oldukça kaliteli diyebilirim. İki telefonda dört K altmış F P S video kaydı gerçekleştirebiliyor ve dört K altmış F P S video kaydı gerçekleştirebilmesi bizlere büyük bir avantaj sağlıyor diyebilirim. Galaxy Note on Lite tarafında O I S desteği bulunmasa da Super Steady diye bir desteği var. Samsung'un Super Steady desteği sayesinde video çekimi sırasındaki sarsıntıları tamamen yok ediyor diyebilirim. Ama bu video çekimi sırasındaki sarsıntıları sadece Full H D çözünürlüğünde video çekimi yaparken yok ediyor. Ama iPhone S E tarafında ise dört K altmış F P S video kaydı gerçekleştirirken bile O I S desteği sunuyor bizlere. Bu O I S desteği de gerçekten önemli olarak bizleri karşılıyor diyebilirim. Şimdi teknik detayları anlattık ama bir de fotoğraf ve video kısmında neler bizleri karşılıyor bunlara bakalım istiyorum. Sizlere fotoğrafları kıyaslayarak anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi sol tarafta Galaxy Note on Lite'ın portre fotoğraf modunda kamera görüntüsü bizleri karşılıyor. Sağ tarafta ise iPhone S E var. Sağ taraftaki iPhone S E'deki detaylara bakacak olursak hızlı bir şekilde arkayı çok daha fazla bulanıklaştırmış fakat ön taraftaki şu tahta kısmı da rahatlıkla bulanıklaştırmış diyebiliriz. Çok fazla bulanıklaştırmış. Aslında bu bulanıklaştırmayı bazen istemeyebiliyoruz. Galaxy Note on Lite tarafında ise yakın nesneyi çok iyi bir şekilde odaklarken arka tarafı çok bulanıklaştırmış. Bence Galaxy Note on Lite portre fotoğraflarında bir tık daha öne çıkıyor diyebilirim. Çünkü ön tarafta gördüğünüz gibi bakın tahta gayet net duruyor ve arka tarafa gittikçe akışkan bir bulanıklaşma bizleri karşılıyor. Ama iPhone S E tarafında direkt komple odak bulanıklaşmış. Ama iki cihazda da fark ettiğim kadar herhangi bir kesilme veya kişi üzerinde yanlış bulanıklaştırılan bir yer yok. iPhone S E tarafında bu portre modu yazılımsal olarak gerçekleştirildiği için tabii ki bazen bazı durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim fotoğraflarda da demek istediğimi anlayacaksınız.
Sol tarafta yine Galaxy Note on Lite'ın portre fotoğraf modunda çekilmiş bir fotoğraf bizleri karşılıyor. Sağ tarafta ise iPhone S E. Gördüğünüz gibi sol tarafta gözlüğüm oldukça net bir şekilde çıkarken sağ tarafta iPhone S E'de gözlüğümü görememiş, gözlüğümün çerçevelerini maalesef yok etmiş. Sol tarafında, yani gözümün diğer tarafında gözlük çerçevesi yokmuş gibi duruyor. Galaxy Note on Lite ise gördüğünüz gibi detayları oldukça iyi algılamış ve algılamasıyla birlikte de rahatlıkla benim çerçevemi çizmiş diyebilirim. Ama iPhone S E tarafında gördüğünüz gibi gözlüğüm tamamen yok olmuş. Ama iki görüntünün de netliğine bakacak olursak bence iki görüntü de iddialı olarak bizleri karşılıyor. Yine aynı şekilde sol tarafta Galaxy Note on Lite bulunuyor. Sağ tarafta ise iPhone S E'nin görüntüsünü görüyorsunuz. Sol tarafta bulunan Galaxy Note on Lite görselinde yine ana kamerayla çekilmiş bir fotoğraf bulunuyor. Sağ tarafta da yine aynı şekilde tekli kamerayla çekilmiş bir fotoğraf. Ben sol taraftaki görüntüde biraz renklerin koyulaştığını gördüm fakat biraz da renklerin farklı şekilde canlandırıldığını gördüm. Sağ tarafta ise daha gerçekçi renklere ulaşıyoruz diyebilirim. iPhone S E renkler konusunda bence daha iddialı ve daha gerçekçi renkleri bizlere sunuyor. Galaxy Note on Lite tarafında biraz daha işlenmiş, biraz daha değiştirilmiş renklerle karşılaşıyoruz. Galaxy Note on Lite portre modunda çok daha güçlü bir şekilde karşımıza çıksa da iPhone S E'nin kamera modundaki fotoğraflarını ben daha çok beğendim diyebilirim. Tabi sizler de görüşlerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Tabii ki yakınlaştırdığımızda detaylara bakacak olursak Galaxy Note on Lite yakınlaştırdığımızda çok iddialı detaylarla karşımıza çıkıyor. Ama iPhone S E'de tek kamerasıyla oldukça iddialı diyebiliriz. Tabii ki Galaxy Note on Lite'ın kamera sensörlerinden kaynaklı daha iyi çözünürlük bizlere sunuyor ama iPhone S E'de tek kamerasıyla yakınlaştırma konusunda da oldukça başarılı diyebilirim. Yine iki ekranda da akşam üzeri çektiğim fotoğrafları görüyorsunuz. Sol tarafta bizleri Galaxy Note on Lite'da çektiğim fotoğraf karşılarken sağ tarafta iPhone S E'nin çektiği görüntü bulunuyor. iPhone S E tarafında yakınlaştırma yaptığımızda ışığı ve böyle görüntüyü gayet net bir şekilde almış diyebilirim. Yine Galaxy Note on Lite tarafında da görüntü oldukça net fakat bir tık daha renklendirmiş ve böyle, e, turuncuyu daha çok ortaya çıkarmış bir renk segmentiyle bizleri karşılıyor. iPhone S E tarafında ise durum biraz daha farklı. iPhone S E ne görüyorsa onu bizlere sunuyor diyebilirim. Galaxy Note on Lite tamam ger-, gerçekten iddialı ve güzel görüntülerle bizleri karşılıyor. Fakat ben Galaxy Note on Lite'ın renkleri değiştirmesini pek sevmiyorum. Özellikle bir kişisel fotoğraf çekiniyorsanız gerçekten renginiz Galaxy Note on Lite tarafında biraz daha farklı çıkıyor. iPhone S E tarafında ise direkt doğal renginiz neyse şu an ne görüyorsunuz o çıkıyor diyebilirim.
Şimdi Galaxy Note on Lite tarafında aslında kamerada birçok özellik var fakat iPhone S E'de olan kamera özellikleriyle birbirlerini kıyaslamak istedik. Galaxy Note on Lite tarafında tabii ki optik zoom, telefoto kamera sensörü gibi farklı özellikler bulunsa da iPhone S E'nin tek kamerasıyla bu fotoğrafları çekebileceği fotoğrafları sizlerle kıyaslıyoruz. Bunu belirtmek istiyorum. Sol tarafta yine Galaxy Note on Lite'dan bir görüntü bulunuyor. Sağ tarafta ise iPhone S E ile çektiğimiz görüntü bulunuyor. iPhone S E nesneyi odakladıktan sonra arka planı direkt olarak portre modunda blurluyor. Galaxy Note on Lite tarafında ise ön tarafta kalan nesneyi odaklarken böyle yavaş ve akışkan bir geçiş bizlere sağlıyor. Ben Galaxy Note on Lite'ın böyle portre fotoğraflarında daha iyi imkanlar sunduğunu söyleyebilirim. Tabii ki burada biraz güneş gelmiş. Güneşten kaynaklı bir görüntüde bozulma oluşmuş ama normal şartlarda Galaxy Note on Lite'ın portre fotoğrafında öne çıktığını net bir şekilde söyleyebilirim. iPhone S E tarafında bazen gözlükler sıkıntı oluşturabiliyor. Gördüğünüz gibi saçları da çok rahat bir şekilde alamamış diyebiliriz. Gece çekimi modunda Galaxy Note on Lite gerçekten iyi bir performansla bizleri karşılıyor diyebilirim. Sağ tarafta iPhone S E bulunuyor. iPhone S E'de gece çekimi modu bulunmadığı için maalesef görüntüde alabileceğimiz en iyi çekim bu oluyor. Galaxy Note on Lite tarafında gece çekimi modunda çektiğinizde görüntüyü gayet iyi işliyor, netleştiriyor diyebilirim. Ön tarafa baktığımız zaman iki telefonda bizleri portre moduyla karşılıyor. Sağ tarafta yine iPhone S E bulunuyor, sol tarafta ise Galaxy Note on Lite bulunuyor. Ben iPhone S E'deki görüntüleri portre modunda özellikle ön kamerada daha çok beğendim. Galaxy Note on Lite tarafında portre modunda da görüntüler iyi olsa da benim renkler iPhone S E tarafında daha hoşuma gitti. Daha iyi görüntüler aldığımı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine ön kamera tarafında eğer portre modu dışında fotoğraf çekerseniz de iki telefon da iddialı olarak bizleri karşılıyor. Sağ tarafta yine iPhone S E'yi görüyorsunuz. Sol tarafta ise Galaxy Note on Lite'ı görüyorsunuz. Sol tarafta Galaxy Note on Lite'ın bir tık daha geniş açı sensörünün etkisini rahatlıkla görebiliyorsunuz. iPhone S E tarafında klasik iPhone'larda bulunan bir ön kamera bulunduğu için tabii ki bizleri geniş açılı bir görüntü karşılamıyor. Sol taraf bir tık daha geniş açılı görüntü karşılıyor diyebilirim. Şimdi kamera tarafında iki cihaz da oldukça iddialı gördüğünüz gibi ama ben Galaxy Note on Lite ile çekilen portre modu fotoğrafları çok daha beğendim. Genellikle Galaxy Note on Lite'ın fotoğraf çekimini beğendim diyebilirim. Ama iPhone S E tarafında da video konusu oldukça iddialı olarak bizleri karşılıyor. Video konusunda dört K altmış F P S video çekebilirken O I S desteğinin sağlanması, görüntünün titrememesi de gerçekten önemli diyebilirim. Galaxy Note on Lite tarafında Super Steady modunu açtığınızda görüntü titremiyor. Fakat şöyle bir durum oluşuyor. Çözünürlük düşüyor. Çözünürlük düştüğü için de gerçekten ekranda, görüntüde istediğiniz anı istediğiniz güzellikte yakalayamayabiliyorsunuz. Video tarafında iPhone S E öne çıkarken Galaxy Note on Lite da fotoğraf tarafında öne çıkıyor. Son olarak cihazların bağlantılarından bahsetmek istiyorum. iPhone S E Wi-Fi altı ile karşımıza çıkarken Gigabit L T E ve eSIM teknolojisinin kullanılabildiği ülkelerde de çift sim desteği barındırıyor. Galaxy Note on Lite ise Wi-Fi beş ile karşımıza çıkıyor. N F C barındırmasıyla da ön plana çıkıyor diyebiliriz. Ayrıca her iki cihazda da Bluetooth beş sıfır desteği bulunuyor. Son olarak batarya performanslarından bahsetmek istiyorum. iPhone S E ve Galaxy Note on Lite, gördüğünüz gibi iPhone S E küçük bir cihaz ve küçük bir bataryayla karşımıza çıkıyor. Galaxy Note on Lite ise daha büyük ve daha büyük bir bataryayla karşımıza çıkıyor. iPhone S E tarafında bin sekiz yüz yirmi bir miliamper bir batarya bizleri karşılarken Galaxy Note on Lite tarafında ise dört bin beş yüz miliamperlik bir batarya bizleri karşılıyor. iPhone S E tarafında ise on sekiz wattlık hızlı şarj desteği bizlere sunulmuş. iPhone S E kendi adaptörü ve kendi şarj kablosuyla birlikte iki buçuk saat içerisinde tam şarj oluyor diyebilirim. Galaxy Note on Lite ise kendi şarj adaptörü ve kendi şarj kablosuyla birlikte bir saat kırk dakikada tam şarjda karşımıza çıkıyor. Evet, iki cihazın da tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya çalıştık. iPhone S E'deki ön plana çıkan özellikleri, Galaxy Note on Lite'daki ön plana çıkan özellikleri sizlerle beraber detaylı bir şekilde baktık. Ben hangisini alırdım derseniz, bana soracak olursanız, eğer bir iPhone istiyorsanız iPhone S E sizlere gerçekten iyi bir iPhone deneyimi sunacaktır. Maalesef ekranın küçük olması çentikli ekranlı bir iPhone isteyenler için üzücü bir durum oluşturabiliyor. Fakat yine de performans olarak, kamera olarak sizleri üzmeyecek bir telefon diyebilirim. Galaxy Note on Lite tarafında ise S Pen gerçekten hayatınızı kolaylaştıracak bir detay diyebilirim. S Pen ile çok rahat bir şekilde notlarınızı alırken eğer iş için çok fazla kullanıyorsanız, özellikle not almak için cihazınızı çok fazla kullanıyorsanız Galaxy Note on Lite'ı tercih edebilirsiniz. Bu noktada da Galaxy Note on Lite'ın ben donanım tarafındaki performansını bir tık daha geri planda buldum ama diğer özellikleri, işlevleri olarak da Galaxy Note on Lite'da tercih edilebilir bir cihaz diyebilirim. İki cihazın da öne çıktığı farklı özellikler var. Tabii ki sizin bu noktada kendinize uygun hangi işleri yapmak istediğinize bağlı olarak seçim yapmanız gerekiyor. Bu seçiminizde fiyat bandını değerlendirerek fiyatına göre en iyi performansı sunacak telefonu seçmeniz gerekiyor. Bu seçim sürecinde de sizlerin iki telefon arasındaki farkları rahat bir şekilde görebilmeniz için bu videoyu çekmek istedik. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açarsanız yeni videolarda daha hızlı bir şekilde sizlere ulaşabiliriz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.